Abonelerim Hesabımda Oyun Oynuyor serisinin 11. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seride Emirhan bizlere Chou kahramanını oynayacak. Hero kostümüyle birlikte ben de Emirhan'ın performansını en az sizler kadar merak ediyorum. Bakalım Chou ile bizlere neler gösterecek. Dediğim gibi Hero kostümüyle birlikte oynamayı tercih etti. Efekt patlaması yaşayabiliriz burada. İlk olarak mavisinden başlayacak. Rakip de biraz sıkıntılı arkadaşlar. Onların takımı da gayet iyi. Çok merak ediyorum. Emirhan'ı daha önce Chou oynarken hiç performansını göstermemiştim. Bu ilk olacak arkadaşlar. Umarım güzel bir performans bizlere sergiler. Bu arada sizler de bu serinin bir parçası olmak istiyorsanız lütfen Discord üzerinden benimle iletişim kurmayı unutmayın. İlla bir global başarınızın olmasına gerek yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada Akdeniz mücadelesine girecekler. Orada skill'lerini kullandı. Büyük bir hasar vermiş olabilir derken hem Lancelot'a hem de Johnson'a güzel bir hasar verdi. Pozisyonu tekrar kovalıyor. Buradan Johnson'ın düştüğünü görebiliriz. Hasar vermeye devam etti. Birinci skillini kullanarak ekstra muazzam hasarlar veriyor ama daha fazla zorlamaması gerekiyordu ki yapmadı zaten. Nathan geldi. Nathan'dan büyük bir hasar alabilir. Orada büyük bir hasar vermeye başladı Nathan'a. Skill'lerini kullanıyor. Nathan'ı yakaladı ve işini bitirebilecek mi? Bir düz vuruşla. Lan yine kaçtı. İnanmıyorum. Zorlamadı orada. Çok güzel oynadı ama sonunu getiremedi. Hasarı yetmedi. İlerleyen dakikalarda çok güzel işler yapacağına inanıyorum Emirhan'ın. Sözüm yarım kalmış arkadaşlar. Sizlerin de bu seriye dahil olmanız için illa global olmanız ya da TR sıralamasına girmenize gerek yok. Yapmanız gereken çok basit. Bir hero'da profesyonel olabilirsiniz. İşlerinizden dolayı TR tagı ya da global sıralamaya girmemiş olabilirsiniz. Yeter ki o hero'da güzel bir oyunculuk sergileyin. En azından o hero'ya hakim olun. Ben de performansınızı buradan yorumlayayım arkadaşlar. Bu serinin devamını elimden geldiğince getirmeye çalışacağım. Hatta bu seriye kısa bir isim bile koyduk. AHOO. Abonelerim hesabımda oyun oynuyor. Evet, Johnson şu an zorladı. Bakalım burada neler göreceğiz. Chou'dan bir kill gelebilir derken ilk killini almayı başardı. Bakalım devamında ne yapacak? Lunox'un üstüne üstüne oynadı. Lunox sarısını kullandı. Oradan geri çekilmek zorunda kaldı. Şimdi kaplumbağa fight'ı dönebilir burada. Şu an kaplumbağaya girdi Emir. Takımı da yanında ama diğer rakip takımda kaplumbağaya gelirse güzel bir şölen izleyebiliriz. Chou morunu Lunox morunu kullandı. Büyük bir hasar vermeye çalıştı Chou'ya ama olmadı arkadaşlar. Orada güzel bir pozisyon alarak kaplumbağayı da aldı Emir. Şimdi Johnson'dan kaçacak, büyük bir ihtimalle canını yenileyecek ama yapmıyor. Orada Johnson düşürebilir, ultisini kullandı. Büyük bir hasar verdi Johnson'a. Johnson'ın pasifi tetiklendi. Orada devam edecek mi? Evet, Johnson'ı öldürmeyi başardı.
Kaplumbağa fight'ında Lunox morunu kullanarak bayağı bir hasar vermişti ona. Sonradan orada güzel bir pozisyon alarak hasarından kurtulmayı başardı Emirhan. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Akdeniz'i de aldı. Mavisine gidecek. Maviye gittikten sonra da tekrar güzel bir pozisyon kollayacak. Johnson geldi, mide çarptı. Orada takımından kayıplar görebiliriz. Ama herhangi bir kayıp olmadı ama canlar az. Burada bir hareket bekliyorum Emirhan'dan. Alt taraftan da görüşünü aldı. Kim oynayacak? Lunox oynadı. Ultisi hazırda bekliyor ve Lunox'un işini bitirdi. Çok güzel bir harita takibi gördük. Şimdi redini alacak. Maç çok hızlı başladı arkadaşlar. 3-0-1 gidiyor. Takımın 6 skorunun 4'üne katkısı var. Güzel başladı, iyi gidiyor. Umarım devamı gelir. Chou oyun başında böyle başladığı zaman durdurulması çok zor bir çar oluyor. Ama uzayan oyunda da böyle fightlarda çok kalamıyor. Sanırım yine hasar kasıyor. Bakalım, evet hasar kasıyor şu anda. Bakalım nere olacak derken Nathan kule altındaydı. Güzel skill'leriyle birlikte kayarak Nathan'ın işini bitirmeyi başardı. Ultisi var orada, Lancelot'u yakalayabilir. Ultisini kullandı ve Lancelot'un da işini bitirmeye yardım etti diyeyim. Hızlı bir şekilde yengecini alacak. Yengeci aldıktan sonra da oradan uzaklaşacaktır diye düşünüyorum. Mid'de bir farm var. Rakibin mavisi çıkmış durumda. Oradan bir görüş alacak. Pardon, yeni çıkıyor. Şu an Lunox'un üstüne üstüne gidecek. Ultisine çok az kaldı. Kuleye vurmaya başladı. Akıllı bir tercih. Kuleyi yıktı. Şimdi Lunox'un işini de burada bitirebilir. Ki bitirdi de 5-0-2 gidiyor. Harika bir başlangıç görüyoruz. Lancelot'u mid'de gördü ama mavisini oynamayı tercih etti. Lancelot da oraya gelecektir. Orada Lancelot tutabilecek mi? Tuttu. Ultisini kullandı ve işini bitirdi. Harika oynuyor şu anda. Maviyi aldı. Buradan Nathan üstüne gidebilir. Arabadan kurtulamadı yalnız. Orada bir yavaşlatma aldı. Slow aldı. Nathan üstüne oynayamadı. Küçük ormanı alacak. Sonrasında kule altına bir hareket bekleyebiliriz ama bakacağız neler yapacak. Chou'yu normalde kombosunu yaparken fiske U tarzında yapıyorlar ama fiskesi yok. Ormancı rolünde oynadığı için. Burada Nathan'ın işini güzel bitirdi. Devamında Lunox'un işini de bitirebilecek mi derken orada sanırım 2 kili de Esmeralda aldı. O almadı. Yanlış söyledim. 7-0-3 gidiyor. 14 skorun 10'una katkı. Hızlı bir şekilde de ormanlı dönmeye başladı. Red'ini alacak. Red'i aldıktan sonra da büyük ihtimalle mavisini alacak. Kaplumbağanın oralarda bir fight dönebilir gibime geldi. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de bu serinin bir parçası olabilirsiniz. Hangi ligde olursanız olun fark etmiyor. Yeter ki oynadığınız hero'ya hakim olun. Böyle siz değerli abonelerimin de performansını yorumlamak çok hoşuma gidecektir derken rakip çoktan kaplumbağaya girmiş. Kaplumbağayı da aldı. Johnson durdurmaya çalıştı Chou'yu ama yok. Efsane hasarı var şu anda. Ultisini kullandı. Johnson işini bitirebilecek mi? Orada Lunox mu sarısını açtı? Evet, sarıyı açtı, kaçtı ama oradan takımının Johnson'ı düşürmesine yardım etti.
Devamında neler yapacak merakla bekliyorum. Kaplumbağayı kaptırdı. Bu takım için kötü oldu ama şu an bayağı bir öndeler. 16-3 öndeler. Hızlı bir şekilde de ormanını dönüyor. Harita takibi de gayet iyi bir şekilde. Bakalım ne yapacak. Oradan Mister Lancelot'u çekti. Lancelot hemen kayarak kule altına tekrar geri döndü. Johnson rakiplere çarptı. Mid'de güzel bir fight izleyebiliriz. Burada Lancelot'un işini bitirdiğini gördük. Oradan Lunox'u ultisiyle birlikte diğer tarafa itti. Lunox'un işini bitirdi. Oradan Johnson da işini bitirmeye gelecekti ki takım arkadaşları çoktan bunu yaptı. 9-0-4 gayet iyi bir performans. Bakalım devamında neler olacak. Şu an rakibi bayağı bir ezdiler arkadaşlar. Yani güzel bir Chou oyunculuğu izledik. Rakibi bayağı bir ezdiler ki rakip de böyle kolay kolay ezilecek bir takım değil arkadaşlar. Lunox var, Freya var, Johnson var, Lancelot var. Yani sağlam bir rakip var karşılarında. Red'i Moskova salmadı. Evet. Arkadaşına esprisel yönde emojisini de atıyor. Maviyi aldıktan sonra da hızlı bir şekilde yukarı gidecek. Çünkü yukarıda kuleleri düşebilir. Orada Freya'nın canının az olduğunu gördü. Freya'yı düşürebilir mi? Ama öncesinde Nathan'a girer gibi oldu. Tekrar geri geldi. Freya ultisini açtı. Freya'yı yakalarsa işini bitirebilir. Muazzam bir şekilde Freya'yı yakaladı. İşini bitirdi. Şimdi Nathan'ın üstüne üstüne gidecek ama fiskesi yok. Bunu unutmaması lazım. Nathan'ın da hasarı oldukça yüksek. Ama kule altına girmeyi tercih etti. Kule altında Nathan'ın işini bitirdi. Burada Lunox'un moru var. Moru varken yakaladı Lunox'u, 2'de 2 attı. 3'te 3 gelir mi? Johnson'ın kalkanı devreye girdi. Lancelot geldi. 3'te 3 atabilecek mi derken takım arkadaşı burada işi bitiriyor. Üst kuleyi de yıkacak. 12-0-5 gidiyor. Takımının 23 skorunun 17'sine katkısı var. Bakalım bizlerden böyle ilginç bir Chou hareketi görebileceğiz mi yani? Bakalım bunu bize gösterebilecek mi? Rakibin mavisini aldı. Acayip üstünlükleri var. Ezici bir üstünlük var burada. Ama bu performansı da yayınlamadan olmazdı derken Lunox'u tekrar morda yakaladı. Konuşamadım. İşini bitirdi. Johnson'ın kalkanı bitti. Büyük ihtimalle Johnson da halledecektir. Johnson'ı da aldıktan sonra bakalım daha zorlayacak mı? Lili orada vardı. Şimdi mid'e doğru gidiyor. Orada yine bir şeyler gösterebilir bize ama zorlamayacak sanırım arkadaşlar. Lord da çıktı. Lord'u alabilirler. Lancelot Red'ini almaya çalıştı. Buna izin vermediler. 14-0-5. Bakalım sürpriz çıkar mı? Güzel bir hareket çıkar mı? Şu an birinci skinini bekletiyor. Freya'nın üstüne üstüne gidecek. Oradan araba çarptı. Araba çarptıktan sonra tekrar devam ediyor. Lunox oradan çıkarttı ama Lunox kaçmayı başardı arkadaşlar. Orada bir stun yedi sanırım. Ultisinin devamını getiremedi. Buradakileri toplayabilir. 1'de 1 attı. 2'de 2 attı. Kule altına gidebilir mi?
Kule altına gitmeyecek. Şu an bayağı bir kasmış durumda. Kule altına şimdi girmeyi deneyebilir. Lunox sarısında sarısına döndü. Lancelot'un işini bitirdi. Lunox'un sarısı da bitecek ama oraya devam etmeyi tercih etmedi. Ama şimdi Lunox'a girebilir. Mor'da yakalandı. Lunox ultisiyle birlikte geri attı ve oradan da kill'i almayı başardı. Çok güzel bir oyunculuk izliyoruz. 18-05. 30 skorun 23'üne katkı. Muazzam bir performans. Freya mid'de şu an rakibin mavisini aldı. Freya'nın işini bitirebilir ama arabaya da dikkat etmesi lazım. Arabaya görüş veriyor olabilir Freya. Bakalım üstüne gidiyor şu an, kovalıyor. Arabanın döndüğünü de gördü. Arabaya bir dodge yapabilir mi ki yaptı, arabayı durdurdu. Devamında neler izleyeceğiz? Lila'dan mükemmel bir hasar var arabaya ve buna da Chou'nun hasarı eklenirse orada ayakta kalması çok zordu. Bir de birini attı. Arkada mükemmel bir fight dönebilir derken 2'de 2'yi attı. 3'te 3'ü attı. Kule altına zorlayacak mı? Takım arkadaşlarının ona yardım etmesi lazım derken kule altına girdi. Lancelot'u geçti. Manyağını attı. Freya base'ine gitti. Base'inde kesebilecek mi onu ve Vahşi'yi atıyor arkadaşlar. Vahşi'yi atıyor. Mükemmel bir oyunculuk gördük. Tabii ki de takım arkadaşlarının katkısıyla birlikte Emirhan şu anda muazzam oynuyor. Bakalım bundan sonraki dakikalarda bize heyecan dolu bir şeyler yaşatabilecek mi? Şu an yine arabayı dodge'lamaya çalışacak. Nathan geldi oraya, oradan çıkması lazım. Yakalandı orada. Tekrar çıkmayı başardı. Büyük ihtimalle Lord'u alacaklar. Lord'u aldıktan sonra da maçı bitireceklerdir. Çünkü çok ezici bir üstünlüğü var takımının. Şu anda 23-05 gidiyor. 35 skorun 28'ine katkı sağlamış durumda. Üst taraftan minyonları ittiriyor. Lord sarıya döndü. Lord'u alırsalar oyunu %90 bitirirler. Ama bakalım Freya'yı gördü orada. Freya ne yapıyorsun? Freya'nın işini bitirebilir. Freya yakalandı orada ama güzel kaçtı oradan derken Chou'nun hasara bakar mısınız arkadaşlar? İlk kill'i aldı. Lancelot'u kesti. 2'de 2 yaptı. Hayır. Herhalde daha çok zorlamayacak. Yapmamalı. Evet. Bakıyoruz 2'de 2 attı. Kaçtı? 3'te 3 gelmez arkadaşlar. Ama buradan Nathan üstüne gidebilir. Nathan'a ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Nathan yok oldu arkadaşlar. Johnson'a tekrar dodge'lama yaptı. Oradan skill'leriyle birlikte işini bitirecektir. Bakalım kill kimde kalacak? Chou'da kaldı arkadaşlar. Orada Nathan'ı muazzam bir şekilde kesti. Şu an takımı büyük ihtimalle oyunu bitirecektir. Bakalım oyunu bitirmeden bize de bir şey daha gösterebilecek mi? Freya'ya ne yaptın sen? İnanmıyorum. Muazzam oynuyor. 27-06 gidiyor. Şu an oyun bitmiş durumda. Emir'den mükemmel bir oyunculuk gördük arkadaşlar. 27-06.
Gerçekten harika bir oyunculuk gördük. Muazzam bir Chou performansıydı. Tebrik ediyorum. Harika bir oyunculuktu. Sizler Emir'in performansını nasıl buldunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarınızda belirtin. Dediğim gibi sizler de bu serinin bir parçası olmak istiyorsanız illa TR tagı almanıza gerek yok. Global sıralamaya girmenize gerek yok. Bir hero'da hakim olduğunu düşünüyorsanız, iyi olduğunuzu düşünüyorsanız benimle Discord sunucusundan iletişime geçin. Abonelerim hesabımda oyun oynuyor serisi, yani AHOO serisinin 12. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.